Ne yani? Sen şimdi bana kahvaltı hazırlayamazsın mı demek istiyorsun? Aşk olsun Burak. Yani ben seviyorsun diye alıyorum o pastaneden poğaçaları. <laughs> ne yaptım? Hayır kesmedim. E, dedim ya yani yanlış görmüşsün sen. Ya hem kessem böyle durabilir miyim hayatım? Ya duramam. Hem hadi acısını falan bırak. Dediğin gibi kanaması lazım değil mi? Kesinlikle. Bu yüzden artık kahvaltımızı yapalım. Hadi. Bu neymiş? Neymiş? Mutant mı? Yok artık. Ya nereden çıkartıyorsun? Saçmalama Burak telefonu almıyorum. Yani ben sadece korkarım mutafaklardan. Yani filmdeki ya yani Filmlerden korkarım. Ondan. Afiyet olsun. Burak. Sevgilim. Aa, ne oldu? İyiyim. Telaşlanmayın. Gerçekten hiçbir şey yok. Ben gayet iyiyim. Ee, şey yani... Aslında biraz ayağım ağrıyor ama öyle çok, çok önemli bir şey değil. Siz yolunuza gidebilirsiniz. Yok ben gayet iyiyim. Gerçekten siz gidin. Evet. evet biraz ayağım ama o kadar önemli bir şey değil. Geçti bile. Buna hayır diyemem. Yani ben gerçekten çok iyiyim. Hayatım. Gerçekten çok iyi hissediyorum kendimi. Hayır yani gerçekten öyle şiddetli bir çarpma olmadı. Yok. Yani bence hiç gerek yok. hiç Ya galiba kıvrılamış olabilirim. Ya Her <laughs> <Ersin> şey olsun. <laughs> ya, ne yapacağım ben şimdi? Bir bu eksikti. Böyle bir çözüm bulmam lazım. Hmm. Buldum. En iyisi yerine başka bir neymara sokayım. Ah doktor bey, ee, Burak'ı gördünüz mü? Gitti mi? Aa, beni beklemesi gerekiyordu ama teşekkürler. Allah Allah niye gitti acaba? Aa, doğru ya benim telefonum var arayabilirim. Çalıyor ama açmıyor. Neden acaba? Acaba evde değil mi? Çaktırmadan bir girip baksam mı? <laughs> evet evet. Gidip bir bakayım. <laughs> Aa, yakalmış. Canım benim. Demek ki daha kuvvetli zili çalmalıyım. <laughs> dersiniz. Ben dün MR çektirmiştim. Adım Selena. Ha? Aa, yok yok öyle bir şey değil. Yok yok. Aa, yani hiç gerek yok. Öyle bir şey değil. Benim sorunum tamamen hamileliğin kendisiyle. <laughs> ne psikiyatrisi doktor bey? Yani benim sorunum tamamen hamile olmamam. Evet. Ben hamile falan değilim. Ama siz erkek arkadaşıma hamile olduğumu söylediğiniz için çok büyük sorunlara yol açtı. Tamam. Ee, yani bir de ben bakabilir miyim raporlara? Aa, hani nerede bebek ben hiçbir şey göremiyorum Tesip ederim doktor bey Hem tıpta var gibiydi diye bir şey olur mu Neyse önemli değil Bir hataymış olmuş Önemli değil ee, Yalnız doktor bey benim sizden bir ricam olacak Hala inanamıyorum Allah'ım. Keşke bütün bu olanlar kötü bir rüya olsa. Keşke uyansam ve bugün olanlar hiç yaşanmasa. Yazıklar olsun Selena. Yazıklar olsun. Bütün hayallerimi yıktın. Bunu bana yapmayacaktın Selena. Tek suçum seni sevmek olmuştu. Bu suçun cezası bu kadar ağır olmamalıydı. Demek ben beyaz günlükler içinde karım olacağın günü hayal ederken beni aldattın ha. Nasıl yaptın bunu bana Selena? Nasıl? Bunu hak edecek ne yaptım ben?